Geldi. Şimdi <clears throat> yumurta deyince aklıma geldi. Bir ara dediler ki yumurta yemeyin. Bir ara dendi ki sevgili Canan Karatay hocamız günde on tane yumurta yiyebilirsiniz dedi.
Evet.
Yani kolesterolle yumurtanın bir bağlamı var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben açıkçası bu tartışmaları takip etmiyorum.
Evet.
O yüzden kim ne dedi bilmiyorum.
Çünkü ben sahurda yumurta yiyorum. Gündüz tok tutuyor beni hocam.
Sadece sadece şunu söyleyebilirim. Ben kendim yaklaşık, yani küçükken de yerdim ama o zaman ne kadar yediğimi hatırlamam ama e, üniversite gittiğim çağdan itibaren biliyorum.
Evet.
Günde on tane, bazen günde yirmi tane yediğim günler olmuştur. E, altıdan aşağı yumurta yemem ben günde.
Maşallah.
Tabii.
Sarısını beyazını mı?
Hepsini. Bir defa bunu yemem.
Hani diyorlar ya yok beyazını yiyin sarısını yemeyin filan.
Ya işte sarısında kolesterol biraz fazla var ama kolesterole bakış açınız önemli.
Evet.
Bakın bizim en büyük sıkıntımız ne? Şimdi Uyanma Zamanı kitabımda bunu açıkladım. Biz sadece sonucu görüyoruz. Bakın ama bu ne kadar komik.
Evet.
Şimdi hepimiz sinemaya gidiyoruz ya. Sinemada beyaz perdede film oynuyor.
Hı hı.
Biz beyaz perdedeki bir adama kızdık. Silahımızı çıkartıp adamı öldürüyoruz. Beyaz perdedeki adamı.
Hayali. Hayali birini.
Ne değişti?
Hiçbir şey.
İkinci biraz daha kullan diyor ki kardeşim diyor orası beyaz perde diyor. Esas diyor adam diyor makarada diyor.
Hı.
Makarayı öldürüyor. <laughs> Ama esas film önceden çekildi.
Tabii.
Senaryo yazıldı. Zihne senin neyi gördüğün, ne kadar aklın var işte orada gözüküyor. O yüzden işte tıpta da aynı şey yapıyoruz. İşte öğrenme denilen eylem ne zaman başladı? Sen diyorsun ki ben sinemanın orada çekildiğini bilmiyor muyum kardeşim? Orası perde diyorsun. Gerçekten mi? Öğrendin mi? <laughs> Allah Allah vay be. Ne akıllısın. Tamam. Kolesterol kanda arttığı zaman acaba ne oldu? Senin beynin hala sonucu görüyor. Sebebi görmüyor ki.
Doğru.
Dolayısıyla sen eğer aynı gene mantığı getirelim. Bir yerde trafik kazası var. Ambulans gelsin mi, ambulans gelmesin mi?
Gelmesi iyi tabii ki.
Ama ambulans geldi ya çok kötü ya. Kaza ambulanslar gelmesin. Kolesterolle aynı mantık. Demek istediğimi anlatabiliyor musunuz? Yani oraya kolesterol geldiği için damar tıkanmıyor.
Anlıyorum.
Oraya ambulans geldiği için trafik tıkanmıyor. Evet, ambulansın gelmesi trafiğin tıkanmasına katkıda bulunuyor ama orada bir kaza var. Gelmeseydi kötü olacaktı.
Evet.
Kolesterol gitmese oraya kötü olacak. Dolayısıyla kolesterol bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Kolesterolden hormonlar yapılıyor. Stres hormonları. Şu anda birçok insanın strese karşı dayanıklı yok. Ay strese dayanamıyorum diyor. Niye? E stres hormonu nereden yapılıyor?
Kolesterolden.
Seninki yapılmıyor. Sen çünkü almadın onları. Ya da alınanda attın. Kanser niye artıyor?
Allah Allah.
Bağışıklık sisteminin en gereken maddelerden bir tanesi kolesterol.
Kolesterolün de faydalarının olabileceğini ilk de bu H D L, L D L dediğimiz şey mi yoksa aynı şey mi mi bahsediyoruz?
Aynı şeyden bahsediyoruz. Esas da iyi ve kötü kolesterol de yok. Ama şu anki insanların zihni yapısını bir anda değiştirmek çok zor.
Allah bile emir indirirken otuz yılda indirmiş bir şeyi parça parça doğrusuna yapıyor.
Tabii.
İnsanlar ilk önce beyinlerinin algılayamadığı şeyi reddediyorlar. Böyle şey olamaz diyorlar. Yavaş yavaş alıştıkça, anlamaya başladıkça yenilikleri kabul ediyorlar. O yüzden e, iyi kötü kolesterol lafını hala kullanıyoruz ama esas problem kolesterol.
Evet. Şeyi bile, amblemi bile H D L, L D L farklı.
Evet. Dolayısıyla kolesterol insan vücudu için gerekli.
Evet.
Ama şimdi bakın gerek mantığı arabadan ambulanslar çok iyi. O zaman bütün sokaklara ambulans koyalım. Bu da olmadı.
Olmadı.
E ambulanslar bu sefer trafiğe tıkadı.
Doğru.
Dolayısıyla kolesterol de demin ki hep ölçü dedik ya. Olsun ben bin beş yüz olsun demiyor ki. Vücudunu yeteri kadar olsun ve görev yapsın istiyoruz.
Peki o mesela test sonuçlarında A, minimum, maksimum diye işaretler vardır.
Evet. Doktor çok basitleşti yani artık günümüzde. Bakıyorsun tamam mı kağıda.
Sonuçları kendin bile değerlendirebiliyorsun.
Herkes doktor oldu.
<laughs>
Bakıyor bu minimumla maksimum arası ben normalim.
Ha, bu doğru mudur?
Tıp fakülteleri bence kapatalım. Doktora ihtiyaç yok.
Hocam böyle şey olur mu? Şimdi nasıl e, herkesin metabolizmasına, yaşına, kimliğine, kanına, duruşuna, bilmem her şeyine göre diyet listesi farklıysa e, bu şeyde kolesterolün de değerleri herkesin beden ve yaşına göre bile farklı olması lazım.
Farklar olması lazım. Tabii ki kesinlikle çok haklısınız.
O minimum ve maksimum değerler herkes için geçerli olamaz ki.
Evet çok çok doğru söylüyorsunuz. Hepsinin bir anlamı var. Ama işte doktorluğu bu hale getirdiler insanlar.
Yani ben hakikaten anlamıyorum oradan bir şey.
Evet. Çok komik bir şey.
Yani ben hiçbir zaman o sonuçlara itibar etmem. İlla o tahlil sonucunu bir doktorun yorumlamasını beklerim.
Kesinlikle öyle. Bakın gene öğrenme dedik ya. Şimdi gene size örnek vereyim.
Evet.
E, otuz altı beden elbise normal bir elbise midir?
E yani be, ama bunların hepsi normaldir ama giyene göre
otuz sekiz. Heh. Şimdi kırk iki beden de normal ama siz kırk iki beden elbise giymeniz gereken ben size otuz sekiz beden verirsem ne olur?
anormal olur.
otuz sekiz giymeniz gereken kırk iki verirsem ne olur?
O da anormal olur.
İşte bu kadar basit.
Evet.
Başka bir şey bilmeye gerek yok. Yani bir şeyin normal mi anormal mi olduğunu anlamak için doktor olmaya bile gerek yok. Sadece Allah'ın verdiği nimetleri kullanmaya bakar.
Mantık.
Allah sana organı niye vermiş? <clears throat> Beyni niye vermiş?
Evet.
Öğren, oku diye vermiş.
Evet.
Elini ayağını niye vermiş? Yürü diye vermiş. Şimdi biz yürümüyoruz bacaklarımızı. Bir dizlerimiz diyor ki demek yürümemi istemiyor sahibim diyor. Ve kireçleniyorsun. Sonra kendine bahanen de hazır. Kireçlendiğim için yürüyemiyorum. Ya kardeşim ben seni gençliğinde de bilirdim. Sen gençliğinde de yürümezdin ki. O bacak onun için ki kireçlendi zaten.
Çok doğru söylüyorsunuz hocam. Yani o bir günde olan bir şey değil ki o kireçlenme veya tansiyon veya kolesterol veya diyabet.
Bir şey değil. Evet. Biz biz farkına vardığımız zamana kadar bir şey yok varsayım elimizde. Mesela bu toprağın altında tohum ekiyoruz. Sen diyorsun ki orada hiçbir şey yok. Niye? Çünkü görmüyorsun.
Çünkü görüntüde bir şey yok.
Denizaltı geliyor denizin altından. Sen bakıyorsun bakıyorsun aval aval hiçbir şey yok diyorsun. Sonra burnuna tam giriyor çıkıyor ortaya. Aa burnuma kadar nasıl girdi diyorsun. E geldi. Sende sonar denen bir şey yok muydu kardeşim? Sonar çalışırsa niye?
Doğru.
Ses dalgalarıyla tespit ediyor. Radar. Uçağı görmüyorum ben. Uçak geliyor ondan sonra gördüm diyorsun. E radarın var.
Peki.